Anne dedi bak. Ben bunu da dedim. Burada bir sürü var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen'le Asya ile ne oyunu oynayacağız acaba?
What, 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 what.
Vak vak mı? Vak vak oyunu muydu Alperen? Ne oyunuydu?
<laughs> Bir şey bulma oyunu.
Bir şey bulma oyunu yani.
Mutluyum, mutluyum.
Soğuk.
Benim canım mutlu.
Soğuk mu sıcak mı oyunu oynayacağız. Şimdi ben evin belirli bir yerlerine bir şeyler sakladım.
Çok güzel. Anne, bunun dediğine bakabilir miyim?
Bakalım. E, bakabilirsin. Bakalım orada bir şey var mıymış?
Aa, ben buldum.
Buldum ya, bu kadar hızlı bulacağını tahmin etmemiştim. Bakalım hadi, daha bir şeyler daha var. Alperen.
Bunu buraya koyayım da.
Alperen soğuksun.
Ben
Ilıksın diyebilirim daha doğrusu. Ilık. Asya daha ılık. Şu an ikiniz de soğuksunuz. İkiniz de soğuksunuz. Alperen sıcak.
Anne ben deli döndüm.
Alperen sıcak. Alperen sıcak. Ama Asya nerede? Asya soğuk şu an. Alperen sıcak. Çok sıcaksın Alperen. Çok sıcaksın Alperen. Asya sen de sıcaksın. Sen de sıcaksın. Orada da olabilir belki.
Anne ama burada dede duyan var.
Alperen çok sıcak ama doğru yerlere bakamıyor bence.
Anne duyan da mı? Anne duyan da mı tatladın?
Hayır. Yiyecek bir şeyler sakladım. Oyuncak saklamadım bu defa.
Anne ama duyan var benim başımda.
Orada değil ki zaten. Alperen sıcaksın oğlum. Biraz daha bak o taraflara.
Anne.
Sıcak. Alperen de buldu bir tane ayıcıklı bir çikolata. Şimdi daha var aslında. Bakalım nerelerde? Bulabilecek misiniz?
Anne ben babaannesinde yapıyordu.
Hadi bakalım. Ilıksınız. Ilık, ılık, ılık, ılık. Oo, çok sıcaksınız. Evet, sanırım bir tane daha bulundu. Evet, bir tane daha buldu. <laughs> Ya olabilir Asya'cığım. Ararken bu tarz şeyler olabilir. Evet, son bir tane daha kaldı. Bakalım onu nerede bulacaksınız? Şu an soğuksunuz. Oradan bir tane buldunuz zaten. Tekrar aynı yere bakmak bilemedim. Alperen ılık, Asya soğuk. Asya soğuk şu an. Alperen sıcak. Alperen sıcak. Asya sen hala soğuksun. Alperen sıcak. Alperen çok sıcaklaştı. Asya da çok sıcaklaştı.
Ben Ne bakacağım?
İkiniz de bakabilirsiniz Asya'cığım. Beraber.
Bakamıyorum.
Tamam, kardeşin girdikten sonra sana yer açacaktır. Sıcaksınız. Sıcak ama yanlış yerde bir sıcaklık bence bu. Sıcaksınız ama yanlış bir yerde sıcaksınız demiştim zaten. Alperen çok sıcak. Alperen çok sıcak. Asya soğuk. Alperen çok sıcak. Asya soğuk. Alperen buldu. Bulduklarınızı getirin bakalım. Şimdi neler bulduk koyalım bir bakalım. Neredesin? Bir tane miniki ve bir tane ayıcık çikolatamız var. Asya'da da. Evet, şimdi bulduğunuz ödüllerinizi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Yani ettim.
Arkadaşlar.
Yani ettim.
Tabii hepsini yiyebilirsin anneciğim.
İkisini beraber.
Kanalımıza tabii ki de abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.